Merhaba, bugün KobiERP yazılımında aylık giderlerle ilgili işlemleri gerçekleştireceğiz. Bu işlemleri gerçekleştirmeden önce yazılımda masraf kartlarının tanımlanması gerekir. İşletme analizi ekranından verileri doğru alabilmek için kategorilerin de doğru adda oluşturulması gerekir. Bu işlemlerin yer aldığı eğitim videolarımıza YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Aylık giderlerin hazırlanmış olduğu uygulama dokümanımızdan yararlanarak gerçekleştirelim. Bunun için ilk olarak menüde işlemler, fatura, alış faturasını seçiyoruz. Karşımıza alış faturaları arama ekranı geliyor. Yeni alış faturası oluşturacağımız için alttaki eklenecek belge türünü alınan hizmet faturası olarak değiştiriyorum ve yan kısımdaki ekle butonuna tıklıyorum. Yeni kayıt ekranında ilk olarak belge numaramızı verelim. Cari kodumuzun tanımlanması istenmiş. Örnek uygulamamızda elektrik üzerine ilk uygulamamız. Bunun için cari kodu alanındaki 3 noktaya tıklıyorum. Grup ağacı listele kısmında cari hesap kartlarında oluşturmuş olduğumuz gider firmaları ve vergi firmaları için masraf kartları gözükmüş oluyor. Elektrik gider firmaları da tanımlı olduğu için gider firmalarını seçiyorum. Bu alanda elektrik cari adını seçip cari adının tanımlanmasını sağlıyorum. Açıklama kısmında da 3 noktadan hazır olan elektrik açıklamamızı otomatik olarak ekranda tanımlayabiliriz. Belge tarihinin 14 Ocak olarak belirtilmiş. Bunun için belge tarihi kısmını 14 Ocak olarak değiştiriyorum. Alt kısımda yer alan stok kodu alanında 3 noktaya tıklayarak bu ekranda grup ağacı listele kısmından masraf kartlarında tanımlamış olduğumuz genel giderlerden elektrik masraf kartımı seçiyorum. Tanımlanmış oldu. Tutarını da 255.6 olarak gireceğiz. İlgili birim fiyat kısmına 255.6 olarak giriyorum. Belgemizi onaylayabiliriz. Belgemizi onayladık. Geri dönüp kontrolünü sağlayalım. Başlangıç tarihi aralığını genişletiyorum. Bu butona bastığım zaman biraz önce oluşturmuş olduğum onaylı belgemi görüyorum. Bu belgenin üzerine çift tıkladığım zaman biraz önce oluşturmuş olduğum alış faturaları ekranına ulaştım. Ödemesini gerçekleştirebilmek için fatura kapat butonuna tıklayacağım. İlk olarak ödeme tarihini 24 Ocak olarak değiştirelim. 24 Ocak yazıyorum.
Bu alanda fatura kapat butonuna tıklayıp fatura kapatma işlemlerinin yer aldığı sayfaya geliyoruz. İşlem tarihimiz 24 Ocak olarak değişti. Ödememizin Vakıfbank TL hesabından yapılması istenmiş. Eklenecek belge türünü kredi kartı alış bankadan ödeme olarak seçiyorum. Vakıfbank TL hesabım otomatik olarak geldi. Gelmeseydi 3 noktadan bul butonuna basarak ilgili hesap kartını seçebilirdim. Ödenecek tutar da otomatik olarak geliyor. Alttaki tutarla uyumlu. Kaydet diyorum. Şu an ödeme işlemini de gerçekleştirilmiş oldu. Cari hesap kartlarından kontrolünü sağlayabiliriz. Bunun için ekranlardan çıkalım. Menüde kartlar, cari hesaplar, cari hesap kartlarına geliyoruz. Cari hesap kartları arama ekranı geldi. Grup ağacı listele kısmından gider firmalarında elektrik carimizi seçiyorum. Elektrik cari bilgilerinin yer aldığı cari kartına ulaştık. Hareketler sekmesinden iki tarih aralığında bul dediğim zaman ekranı büyütelim. Biraz önce yapmış olduğum alınan hizmet faturası fatura olarak, kredi kartı alışta bankadan ödeme olarak gözükmüş oldu. Aynı zamanda bankadan yapmış olduğumuz ödemeleri işlemler, banka, banka hesap işlemlerinden başlangıç tarihimizi yine genişletiyorum. Müşteri no'su kısmından ilgili carimizi seçiyorum. Grup ağacı listele gider firmalarında elektrik carimizi seçtim. Bul butona tıklayarak biraz önce oluşturmuş olduğum 24 Ocak tarihindeki elektrik banka hesabı da Vakıfbank TL hesabı olarak gözükmekte. Tutarı ile birlikte geliyor. Aylık gider işlemleri bu şekildeydi.